Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox Pet Simulator 99 oynayacağız. Birazcık oyun donuyor çünkü internetimiz birazcık kötü. Neyse. Ben ilk önce 4 tane pet açtım. Şimdi gidiyoruz. <sighs> Şimdi kasılacağız. Ne yapacaktık ya? Eski Pet Simulator'ın aynısını yapacağız ve kasılacağız. Sıradaki yere geçmemize az kaldı. Evet, satın alalım. Tamamdır. Ödüllerden şunu alalım. İnternetimiz kötü diye açamıyorum. Şunu da açmışım. Yeni bir eşyamız geldi. Bakalım kitaplar. Buradan taktık. Şimdi bu ne işe yarıyormuş? Bir bakayım. Bekle. Oyuncu ve evcil hayvan hızını %25 arttırıyor. Devre dışı. Oyun sanırım çok kolay ya. Çünkü yeni upgrade var. Elmasım yetiyor mu? Yetiyor, alalım. Buradan önce de özellik var mıydı? Ana, bedava elmas. Vay canına. Bakalım zorlandığımız yere gelince şey yaparız. Brezilya yumurta alırız. Magnet yükseldik. 3 kat mıknatıs. Yani daha fazla mıknatıs. Bu arada altın mı bu ya? Bence yüklenmedi. Nice internetim kötü ve yüklenmemiş. O yüzden de yine sapsarı gözüküyor. Eksi. Eksi. Yeni yere alalım. Bu ne? Pet. Daha fazla pet takmamıza yarıyor sanırım. Bakalım. Aa evet, 5 oldu şimdi takabiliriz. Evet, pet sayısı. Oo, bu kasa bizi zorluyor.
Ben bence ilk başa gideyim. Ben ondan bir tane yumurta açalım çünkü ki çok zorlanıyoruz. Bizi uzaya fırlatıp tekrardan aşağı attı. Açtık. Şundan bir tane açalım. Bekliyor. Tıkladım. Sincap çıktı. Simcak. Simcak mı? Simcak çıktı. Bir tane daha simcak. Simcak diyorum. Simcak. Cap. Tabii ki yine simcak. Bak sincap. Sincap diyemiyorum. <laughs> Çok çok garip. Bakalım. Bir tane daha açacağım. Evet, bir tane daha açalım. Zamanla bir tane sincap var. Sincap ordusu kurduk. Geri güçleri açmak için benim kadarıyla şey yapmamız lazım. Ne? Bir tane daha gelmiş. Dur bekle bakalım. Benim kitap ne? Bu. Galiba bizim İngilizcem var. O yüzden diyor ki senin petlerinin güçlerini arttırıyor diyor. %15, %15'in, %15, 5, 5, 5, 5 senin petlerinin gücünü arttırıyor. Sen daha pet takalım ve 6 pet takabiliyoruz. Vay vay. Yeni yer. Bir iksirimiz daha var. Bir tane yeni iksir geldi. Sanırım bu elmas için. Yok, yok. Altın için. Bunu kıralım. Birazcık boynum kasıyor. Ver. Aa, kaykay açacağız. Bekle. Bu ne? Roblox'un... Ne? 5 dakika mı olmuş oyun? Aa. Bunun devamını çekeceğim ya. Şimdi gidelim.
Gidiyorum, bir şey fark etmiyor ya. Arkadaş 18 dakika 19 20 21 22 abi YouTube'un bütün yılın abi 6 dakika oldu buraya gelene. Aa, bir sürü şey verdi. Eve gidelim artık. Tüm evcil hayvanları toplayabilir misin? Hayır. Ya, o kadar da değil ya. Bu da 1000 elmas vermiş. Şunu alalım. Bir tane daha. 6, 7 tane petimiz var. Herhalde bu videoyu da 12 2 dakika mı yapsam ya? Bence 12 dakika yapalım. Çünkü oyun çok... Abi nereye yok ya, 7 dakika oldu ya. Bir eve gidelim. 5 yumurta açmamızı istiyor görevde. Abi oyun kasıyor ya. İşte bu. 2 yer açabilmişiz bakalım. Bakalım. Bu armut mu lan? Armutsa çok güler. <laughs> Bak kafaymış. Arı. Arı. Vız. Arı. Oo, korkulu kedisi. Türkiye mi? Den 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 den. Bir tane de şundan açalım. Koyun çıkacak. O kadar belli. Kuzuymuş. Koyun değilmiş. Yeni bir şey elmas toplayacağız. Toplamamız lazım. Bir de buradan da şu 50 tane şey çıkaralım. Elmas kıralım. Küçük oyun dalgası. Arabaya Preston'a gitmek için bir kat evde mi veriyor? Ben bir şey anlamadım ama. Elmas lazım bize ya. Elmas var burada ya. Hadi. Yine yanka geçiyoruz ve ana kaykayımız var orada. Çok iyi.
Arabam. Oha, ne ara açtık lan? İki bölümde açtık. Çok hızlıca. Lan ne oldu ya? Ben de tıklıyorum, belki bir yarar olur. 4 yeni şeyimiz olmuş. 5 tane meyve. Yeni eşya var. Bu ne? Bu ne? Bunu takalım. Arttırıyor. Şimdi tıklama gücümüz arttırıyor. Bu arada video 10 dakika olmuş. Ben yine de 12 dakika yapacağım bakın. 12 dakikaya hala kaç bölge? 12 dakikaya kaç bölge açacağız? Burada da yeni şeyler var. El arabası var. Top ama o toprağımız geldiğiyle biliyor. Sonunda dünya güzel. Bu müzik aklıma nereden geldi bilmiyorum. Eve gidelim. Bizi topa koyup Allah'ımıza kavuştuk. Oyun çoktan. Hadi bakalım. Oğlum biz yumurta açana kadar ne herhalde ben bu videoyu 12 ki 30 yaparım. Haydi lan açabildiğimizi açalım. Tamam, son yumurtalarımızda ne çıkıyor? Tavuk geldi. KFC yaparız artık bunu. Bir tane daha tavuk geldi. İki KFC'miz olacak. Bakalım hızlı gidebileceğiz mi? Hızlı gidiyor mu? Oğlum şey altı niye yağışıyor? Şey <laughs> Sayda da yağışıyormuş. Bak yağışıyorum hepsini. De ben geçeyim sizi. Ay geçtiler beni ya.
Uçuyoruz. Ne olmuş? Tamamdır. 12 dakika oldu. Tamam. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Son kez bir tane parkura girelim artık. Aa, market varmış lan. Görmemişim. Neyse, şunlardan da alalım da. Yok artık. Aslında paramız var ya. Şundan bir tane açalım. 3 tane. Hadi tamamdır. Bakalım. Bir tane daha satın alalım. Ve bitti. Tamam, izlediğiniz için çok teşekkürler. Yani like atıp abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Neredesiniz? Niye ben abone diyemiyorsam artık neyse. En son halimiz bu böyle. Bu arada sonunda böyle bir şey getirmişler. İşte kaç istekleniyor artık petlerimiz. Yani iyi bir şey ya. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.